İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Genel izleyici.
Önce Öner Biberkökü imzasıyla Doğrucu.
Verdim elimi alamadım.
Sonrasında Amon Blaze yönetmenliğinde Linç ve yeni yayına giren Gemiler.
Karalar bağladım, o da geçti. Ağlamadım, yağdım, bu da geçti. Ne çocuklar gördüm, büyümediler hiç.
Sezen Aksu'nun son albümü Paşa Gönül Şarkıları video klipleriyle de çok konuşuluyor.
Gemiler geçiyor çerçeveden.
Tamamı yapay zeka programlarıyla hazırlanan klipler, gerçekçi atmosferleri ve karakterleri, incelikli duygusal detaylarıyla izleyicileri hayran bırakıyor.
Bütün kalpler günün sonunda bir varmışsın bir yokmuşsun.
Eskiden kamerayla, işte kartla ve işte color programlarıyla falan yaptığımız işi şu an sadece yazarak derdimizi işte 15-20 kişilik veya 100 kişilik bir ekibe anlatmak yerine sadece oradaki yapay zeka aracını anlatarak oluşturduğumuz sahneler. Kliplerin aslında hepsi Sezen Hanım'ın evinde, yalısında yapıldı. Yani ben orada verandada kucağımda laptopla otururken yaptım aslında. Bugün de konuştuğumuz gibi yani büyük araçlar, büyük masalar, büyük ekranlar hiç ihtiyacım olmadı.
Kliplerin yönetmenliğini üstlenen Kazım Yıldırım, namı diğer Amon Blaze, aynı anda birkaç yapay zeka programından birden yararlandığını söylüyor.
İki klibin de ortalama bitme süresi 15-20 gün arası sürüyor. Senaryo aşaması sanatçının istediği briefler alındıktan sonra aslında oturup bir senaryo şimdi burada bu gelecek, burada bu gelecek gibi değil. İşin diğer teknik kısımlarını da tek başıma yaptığım için kurgu, montajı ve color'ı dahil ben şöyle ilerlemeyi tercih ediyorum. Ne yapacağız? Müzik bu. Nasıl bir sahne istiyorum? Şöyle. Burada yerde bir balta dursun, baltanın üzerinde çiçekler açmış gibi gözüksün.
Bu sahneyi önce fotoğraf olarak tasarlıyorum. Sonra istediğim kamera hareketi ve gerçekçiliği alana kadar bunu görsele döküyorum. Görseli oluşturduktan sonra indirip kurgu programında yerine oturtuyorum. Bu sahne burada olacak. Sonra şimdi ne olabilir? Aslında senaryoyu da yolda oluştu. Yani senaryo yazarken iş bitiyor aslında benim yaptığım tarafta.
Sezen Aksu, Kanlıca'daki evinde hazırlanan kliplerin her detayıyla ilgilenmiş.
Yapım aşamasında sürekli yan yanaydık. O sahneyi tasarlıyoruz, nasıl olacağını anlatıyoruz. Bazen istediğimizi anlayamıyor yapay zeka. Veya biz yanlış anlatıyoruz, hangisi ise artık. Tekrar revize ediyoruz. Orasını öyle yapma, burasını böyle yapma. Fotoğrafı oluşturuyoruz. Sonra video oluşturma kısmı. Burası biraz zaman alıyor. Çünkü kamera hareketi istediğimiz gibi olmuyor. Tam istediğimiz kareyi alıyoruz ve burada alabildiğimiz maksimum saniye 5-8 saniye arası görsel alabiliyoruz. Ve ondan sonra olması gereken yere koyduktan sonra tabii ki de Sezen Hanım'a, Sezen Aksu'ya bunu gösterip onun tepkisini alıyoruz. O da beğendiyse öyle bir akışımız vardı aslında.
Linç klibinde dünyanın geleceği distopik bir atmosferde resmedilirken, Gemiler klibi izleyicileri kırmızı bir uçurtma aracılığıyla geçmişe götürerek umudu yeniden hatırlatıyor.
Linç, tohum, ağaç, ağaçların kesilmesi, yani aslında ağaç oradaki bir metafor ve dünya düzeniyle alakalı kendimce bir mesajımı klibin akışına yerleştirmek istedim.
Dünya dönme dur artık.
Ve o uçurtmanın bizim ülkemizde bir İstanbul sokaklarında ve bizim insanlarımızın arasında dolaşması, bu da belki de alttan alta hani umutsuzluğa kapılma, umut her yerde gibi bir şey demekti bizim için.
Geçti, karalar bağladım, o da geçti. Ağlamadım, yağdım, bu da geçti.
Devlet Opera ve Balesi Genel Müdürlüğü tarafından Türkiye İş Bankası'nın katkılarıyla düzenlenen 22. Uluslararası Bodrum Bale Festivali sürüyor. Festivalin yeni akşamında klasik balenin renkli ve enerjik başyapıtlarından biri olan Don Kişot Balesi sanatseverlerle buluştu. Cervantes'in ölümsüz kahramanı Don Kişot'un renkli dünyasından ilhamla sahneye taşınan iki perdelik bale, Antalya Devlet Opera ve Balesi tarafından sahnelendi.
Festivalin kapanışı 25 Ağustos akşamı elektronik müzikle modern dansın dinamik buluşmasına sahne olacak. 4 bölümden oluşan ve her biri farklı koreografik imzaya sahip çağdaş dans performanslarının sahneleneceği Elektronika Gecesi ile festival sona erecek.
Blinded by the light, wrapped up like a
Are you staring at me or her? 'Cause you're starting to freak me out.
Sinema severler oy veriyor, en iyiler belirleniyor.
A real one?
I have, and he's perfect.
Filmler hakkında bilgiler barındıran çevrim içi bilgi bankası IMDb'ye göre en iyi 10 romantik komedi filmi belli oldu.
Everybody comes to Hollywood got a dream. What's your dream?
Julia Roberts'la Richard Gere'ın başrolünde yer aldığı Özel Bir Kadın 10 üzerinden 7,1 puan aldı.
I have a business proposition for you. I'm going to be in town until Sunday. I'd like you to spend the week with me.
1990 çıkışlı İmkansız Aşkın hikayesini anlatan film, sinema tarihinin unutulmazları arasında yer alıyor.
Like, get a house together, buy some diamonds.
Out of your head. It's really nice out here.
Are you gonna jump or what?
I'll jump.
Özel Bir Kadınla aynı puanı toplayan Aşkzede, Hawaii'nin palmiyeleri altında geçen bir kalp kırıklığı tatili filmi.
Oh, hey. You're welcome to join us, obviously, if you like.
Okay.
What do you want from me, Marcus?
Mom's at it again.
Romantik komedilerin unutulmaz ismi Hugh Grant, en iyi romantik komediler listesine giren Bir Erkek Hakkında filminde kadınları etkilemek için bekar ebeveyn toplantılarına katılan Will'i canlandırıyor.
I was in some strange...
She used to run around your lawn with no clothes on, remember?
That was the moment I decided to take control of my life.
Bridget Jones'un Günlüğü serisinin ilk filmi, Jack Nicholson'ın huysuz bir adama hayat verdiği Benden Bu Kadar.
And these are very silly little boots. And this is a very silly little dress.
Something really important.
You know, could I just tell you one thing first?
Julia Roberts'ın unutulmaz filmlerinden En İyi Arkadaşım Evleniyor.
<laughs> This just makes everything so perfect.
I'm Lucy.
Oh, Henry Roth. Nice to meet you.
Ve Adam Sandler'la Drew Barrymore'u buluşturan 50 İlk Öpücük listede yer bulan diğer filmlerden.
What is going on?
About a year ago, Lucy was in a terrible car accident.
En Kitaplık'tan merhaba. Kitaplarım olmadan asla diyenlerin köşesindeyiz. En Kitaplık'ta Selahattin Yusuf olmadan asla diyoruz biz de.
Estağfurullah.
Değerli edebiyatçı yazar <laughs> dostumuz yine çok değerli bir filozof ve eseriyle geldi. Spinoza, Etika eseri 17. yüzyıl Hollanda'sına götüreceksin zannederim bizi.
Evet, doğru.
Aydınlanmanın ilk işaretleri, o işaret fişeğini bu kadar bütün benliğiyle yakan ve yani herkesin de ona düşman tutulmasını da göze alıp hissettiğini, düşündüğünü söylemekten sakınmayan ne büyük bir isim değil mi sevgili Selahattin?
Doğru Ömer, doğru. Ve fakat sana şunu söyleyeyim, ben akademik felsefeci falan değilim tabii ki. Yani akademiden felsefeci olanlar bizi bağışlasın sürçülisan edersek. Fakat bir edebiyatçının, bir yazarın bence tükenmez ambarı felsefedir. Her zaman bunu söylerim kendimce. Spinoza çok ilginç bir isim gerçekten. Bir gün bir küçük şeyimi, hatıramı söyleyeyim izin verirsen. Bir gün böyle bir alışveriş merkezinin böyle kafesinde oturuyordum ve yapacak hiçbir şey olmadı birdenbire, yani çok nadir olan bir şey. <laughs> Dedim ki ya içeriye bir bakayım, kitap bölümü de var çünkü. Kitapları karıştırırken etika. Ya evet duyarız ederiz filan ama çok uzun yıllar önce. Nedir bu etika diye bir bakayım ama giremeyebilirim tehlikesiyle bir de dergi mergi aldım yani. Hani olur ki şey. Ya oturunca böyle kahvemi söyledim, kapağını açtım filan. Açış o açış. <laughs> Ben şimdi bu geometrik bilmem ne tanımlamalarla Tanrı'nın varlığını ispatlıyorum burada.
Bunu bekliyormuş.
Ne kadar iddialı bir cümle. Allah Allah, bakalım nasıl ispatlanıyormuş Tanrı'nın varlığı diye ben böyle etikaya dalmaya başladım sayfalar arasına.
Değil mi?
Ve sonra Spinoza'yla tabii ki bir akrabalık gelişti.
Ya.
İtiraf ederim, ben hep yaşam filozofları dediğim filozofları severek okuyorum. Şöyle yapıyorum. Filozofun hayatını, felsefesini özetleyen ama başka bir ikinci elden. Çünkü akademik felsefeci olmadığımız için doğrudan metinle temas etmek. Mesela İbn Arabi'yi okuyamıyorum, hala okuyamıyorum yani. İkinci yorumcularından bile anlamıyorsun ki nasıl doğrudan metniyle falan gibi. Şimdi Spinoza'ya gelecek olursak çok ilginç bir filozofumuz. Bir Yahudi.
Hı hı.
Bunu şunun için vurguluyorum. Güney İspanya'daki Müslüman filozofların dünyasını tevarüs etmiş. Ben bunu Etika'yı okurken satır aralarından fark ettim.
Evet. Evet.
Ve birkaç yıl boyunca böyle çok tekrar dönüp bakmadığım için zihnimde öyle yer etti Spinoza. Spinoza aslında Endülüslüdür gibi bir şey kaldı zihnimde.
Sonra bunun maddi kaynaklarını da buldum. Yani şu, evet, Güney İspanya'dan şu Müslüman filozof, şu Müslüman filozof diye hani onun hocaları tabii zaten şöyle bir şaka yapabiliriz.
Adlı adınca söyleniyor değil mi?
Şimdi 13. yüzyıldaki Güney İspanya felsefesi 17. yüzyılda Hollanda'da aforoz ediliyor. Neden? Çünkü Spinoza'nın kökenleri Güney İspanya ve Hollanda'da 17. yüzyılda aforoz ediliyor. Önce kendi ailesi tarafından, ailesi şimdi Yahudi din adamları falan yani.
Evet. Evet.
Ve ailesi ve çevresi tabii kiliseye de konvert oluyor galiba, Hristiyan oluyor kiliseye de.
Ama kiliseye de yaranamıyor.
Ve yalnız bir kasabaya yerleşip saatçilik yapıyor. Saatçilik zanaat içinde tabii felsefe okumaları, yazmaları filan ve fakat etikanın müstakilen kitap olarak, metin olarak değeri tabii ki bir tarafı modern psikanalize giden, felsefeyi çok derinden etkiliyor tabii ki Spinoza. Bir tarafı ilahiyat, teoloji tartışmalarına giden efendim, hatta mutluluk felsefesi diye kökenlenen o ünlü tartışmaya kaynaklık eden bir eser Etika. Bir kere mutluluktan son söylediğimden başlayalım. Neden mutluluk? Benim Etika'dan anladığım kadarıyla Spinoza her şeyin kökenini analiz edebiliriz, anlayabiliriz. Tepki vermeden önce anlayabiliriz. Anladığımızda tepkimiz buharlaşır kaba tabirle demeye getiriyor. Dolayısıyla her şeyi anladığımızda kendi endişemiz de yok olur. Çünkü anlayacak bir şey vardır mutlaka her davranışın kökeninde, her inancın hatta kökeninde. Biz onu anlamaya kendimizi vakfedelim der. Dolayısıyla böyle olduğunda tepkilerimiz yersiz kalır. Hatta Spinoza'ya göre duygularımız da yersiz kalır. Çünkü esas olan anlamaktır. Yani burada dikkatin yerini değiştiriyor. Stratejik bir manevra yapıyor burada Spinoza. Dolayısıyla şimdi ve mutlu oluruz diyor anladığımızda. Peki her şeyin görüngülerini, fenomenlerini bırakıp nomen, köken bilgisini edindiğimizde bu neye benziyor? Modern psikanalize benziyor tabii ki. Dolayısıyla modern psikanaliz Freud'den, Jung'dan yüzyıllar önce Spinoza'dan kaynaklanıyor. Çok ilginç bir şekilde böyle trajik filozofların trajik hayatlarına baktığımızda bir mutsuzluk çıkar ortaya genelde. Mesela Schopenhauer böyledir. Spinoza tam tersi, çok ilginç bir şekilde hem mutlu bir adam, mutlu bir saat ustası, saat tamircisi, hem de mutlu bir insan. Felsefesi de mutlu ve çok umutlu gerçekten.
Ki mutsuz olmak için çok sebebi varken o dışlanmışlığın üzerine.
Çok sebebi var ya, ailesi her şey tabii reddediliyor, sürülüyor, hatta kendi kendini sürüyor gibi oluyor ama sürülüyor uzak bir kasabada. İnziva hayatı yaşıyor. Ama Spinoza demek mutluluk demek çok ilginç bir şekilde. O yüzden bu <laughs> Etika kitabımız Bu bakımdan çok verimli diye düşünüyorum. Tabii söylenecek çok şey var üzerine.
Bunu hatırlatman ne kadar iyi oldu. Yani hem Spinoza ve Etika eserini ama bunun üzerinden de kendimize karşı dürüst olmak, dış beklentiler, onay mekanizmaları bizi neye mecbur bırakırsa bıraksın kendimizle barışık olmak.
Tabii. Tabii.
Bir de rasyonaliteye bazen canavar gibi bakıyoruz. Evet, bazen bir canavar yüzü oluyor ama rasyonaliteye bu kadar emek vermiş birinin de iç dünyasının bu kadar zengin olduğunu bilmek bizi çok zenginleştirecek.
Evet, evet, evet. Tabii. Hiç şüphe yok. Tabii, hiç şüphe yok.
Sevgili Selahattin Yusuf, çok teşekkür ediyoruz.
Ve kitabın sonunda ben böylece Tanrı'nın varlığını ispatlamış oldum diye bitiriyor. Ya bunun kendisi bile bir mutluluk ve umut. Çok enteresan bir filozof, evet.
Ya değil mi?
Ve günümüze kadar etkileri tabii ki çok canlı biçimde devam ediyor Spinoza'nın.
Gerçekten biz tabii ki, tabii
Aydınlanmayı etkiliyor, edebiyatı, psikanalizi dediğim gibi birçok disiplini etkiliyor, evet.
psikanalizi söylediğin gibi. Tabii ki. Bilgi güçtür ve bilgi yüktür arasında bir sarkaç savruluyoruz. Bazen bildiklerimiz bize büyük bir yük oluyor, melankoli oluyor. En çok da kendimizle ilgili bildiklerimiz ve bilemediklerimiz ama tutunacak dala ihtiyaç duyanları yeniden Spinoza'yı keşfe davet ediyoruz. Sevgili Selahattin Yusuf'la beraber çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
Bir sonraki En Kitaplık'ta görüşmek üzere efendim.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.